Şu an videodayız.
Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı, Ağrı Doğubayazıt Ararat Ararat Garden e, çay bahçesidir.
Ararat Garden.
Burası e, Ağrı Dağı'nın tam eteğidir. Şu gördüğünüz gibi tam e, önümüzde bir Ağrı Ağrı Dağı var ve küçük Ağrı Dağı da ilerimizde, arkasında da İran var, Ermenistan var. İlerimizde de e, Ağrı Doğu Beyazıt'tır. Kadir Bey buranın sahibidir. E, buranın hakkında e, konuşma yapacak.
Buyurun Kadir Bey.
Merhaba, iyi günler. Ben e, iki bin on beşte bu araziyi aldım. dört bin beş yüz tane fidan diktim buraya. Meyve bahçesi yaptım. Ağrı Dağı'nın bu güzelliğini gördükçe sadece ağaç dikiminin tek yetmediğini, yanına <laughs> bungalov evler, taş evler yaptım. Otel, restoran, alabalık havuzları yaptım. Yan tarafta on beş dönüm yine aldım. Oraya da yüz elli metre uzunluğunda, kırk metre eninde bir gölet yapıp göletin tam ortasına bir şato yapmayı düşünüyorum. Yani Ağrı Dağı'nın etrafını Ağrı Dağı'na yakışacak bir şekilde güzel yapılarla donatmayı düşünüyorum.
Bir şöyle gösterim yapacak mısınız?
Tabii şu yaptığımız taş evler, e, Ağrı Dağı'na uygun evlerimiz, siyah beyaz taşlarla yapmışız. Şurada balayı evimiz var. İçinde yüzme havuzu, jacuzzi'si, yüz metrekare kendine ait bahçesi. Şu ileride restorantımız var. Alabalık havuzlarımız var, şelalelerimiz var. Yüzme havuzumuz var, çocuk parkımız var. Atlarımız var. İnsanlar atlara biniyor burada.
Alttan yanına gidelim.
Yani Ağrı Dağı için bunlar daha e, şey değil, yani çok küçük kalan bir şey. Ağrı Dağı'na daha güzel şeylerin yapılması gerekiyor. Kendi imkanlarımla ancak bu kadarını becerebildim. İmkanı olan herkese tavsiye ediyorum. Buralara yatırım yapsınlar yani. Ağrı Dağı o kadar basit bir dağ değildir. Herkesin gelip buraya yatırım yapması gereken bir bölgedir. Yani bu tavsiyeyi herkese sunmak istiyorum. Herkesin gelip burada bunu yapması gerekiyor.
Bu altta da gelinlik içindir.
Şunlar da atlarımızdır.
Gelin damat.
Gelinler biniyor, dama, çocuklar biniyor, bayanlar gelip biniyor. Geziyorlar, tur atıyorlar.
Ee, burada toplam kaç tane ağaç var? Hangi meyvelerden oluşuyor?
dört bin beş yüz tane ağaç var. on bir çeşit meyve ağacımız var. Elma, ayva, armut, kayısı, erik, şeftali, badem, ceviz, kiraz, fişne.
Sana zaman bir ağaç tarafından bir çekeyim. Ağaç tarafından. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar binlerce ağaç bulunuyor. Ağrı Dağı'nın tam eteğinde bir ormanlık yeridir.
Ee,
Bırak.
tamam. Tamam, tamam.
Gel. Şimdi şu yaptığımız bungalov ev e, ekseri Karadeniz bölgesinde yapılıyor. Hani biz dedik ki acaba sadece Karadeniz'de mi yapılıyor? Ağrı Dağı'na yapsak daha güzel olmaz mı? Bir tane yaptık olmadı, ikinci yaptık. Şimdi üçüncüyü de havuz üstüne yapıyoruz yüksek bir bölgede. Ee, gözle daha güzel görünüyor. Daha güzel yapılar da yapmaya, projeler de yapmaya imkanımız oldukça çalışıyoruz.
Ee, bu gelin damat aracım çekiliyor şurada.
Doğrudur.
Şöyle gördüğünüz gibi e, gelin damat.
Evlilik teklifi, doğum günü kutlamaları, ondan sonra gelin damat dış çekimleri falan burada oluyor.
E, şurada bir lokanta gibi açmışsınız.
Bu da yöresel e, kıl çadır. E, insanlar gelip burada piknik yapıyor. Oraya uygun değil.
Evet.
Yani şurada balık havuzumuz var. Alabalık. Şelalemiz var. Üstte yüzme havuzumuz var.
İşte şöyle. Dur. Bir dakika abi. Bu tarafa.
Gel gel.
Manzara görünsün diye.
Şöyle bu da alabalık havuzu. İnşallah restorantımızı bitirdiğimiz zaman balıklarımızı getirip atıp bu suda yetiştirmeyi düşünüyoruz.
Ee, başka.
Ben şu üstte de bir güzel bir yer var.
İşte şöyle gördüğünüz gibi üstte değil mi?
Gel.
Tamam.
Evet.
Ee, burası e, Ağrı Doğu Beyazıt Ortalıkı olarak geçiyor. Yer olan adres orası. Ee, şimdi üst kata çıkıyoruz. Bakalım üst kata neler yapılmış. Ee, burası üst kattır. Maşallah bir ormanlık gibi bir yerdir. Yani binlerce ağaç bulunuyor.
Gel burada daha güzel gözüküyor. Ağrı Dağı'nı al. Şurada yüzme havuzu.
Ee, yüzme havuzu yapılmış. Ee, şurası da e, Ağrı Dağı. Ağrı Dağı şu anda şapka takılmış. Gördüğünüz gibi e, üstü şu anda dumanlıdır. E, burası da e, havuz yeridir. Gördüğünüz gibi e, çocuk çocuk parkı bulunuyor.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burası e, Ağrı Doğubayazıt. Buradan gelinler, damatlar tarafında buraya gelip resim çekiliyorlar. E, burası Doğu Beyazıt'ın e, on kilometrenin uzaklığındadır. Burası Ağrı Dağı'nın eteği. E, bu yol Ortulu Köy'e gelirken burası Ortulu Köyü. İlerimizde de bir Ortulu Köyü var. E, burası otuz dönümden fazla ağaçlandırma yapmış. Yani e, çok güzel bir yer. Eğer buraya resim çekmek isteyen veya buraya gezmek isteyen buraya gelebilir. Burada her türlü her şeysi var. Yani burada hiçbir e, sıkıntı ve sorunları yoktur. Biz şu anda bir e, Murat Bey yanına gideceğiz. O da buranın hakkında bir açıklama yapılacak. Şu gördüğünüz gibi büyük bir salınca yapılmış. Şöyle e, burada gelin damat, bu da resim. Tabii ki düşeceksin ha. Burada gelin damat da burada bir resim çekili şöyle. Gördüğünüz gibi aynen böyle tabii ki e, şöyle gördüğünüz. A, burası güzel bir yer yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi yani e, maşallah baya güzel bir yer yapılmış. E, biz burada kapatacağım. Şu anda Murat yanına, Bey yanına gideceğim. E, Murat Bey e, bu bahçe hakkında bir açıklama yapılacak. Kendisi e, görüşünü bir alalım. Buyurun Murat Bey.
Değerli Kadir kardeşimi tebrik ediyorum. Gerçekten Ağrı Dağı'nın tam dibinde. Yani insanlar bugüne kadar diyorlardı ki ya işte burada hiçbir bitki yeşermez. Ama görüyoruz ki bütün örnek burada, her türlü envai çeşit meyve ağaçları, güzel bir konaklama alanı, güzel bir restoran. Yani gerçekten Doğu Beyazıt'ın en büyük ihtiyacı olan bir ihtiyacı gidermektedir. Umarım ki e, halkımız böyle bir yerde e, güzel örnekler alır, daha güzel yerler yapar. E, memleketimiz güzelleşir. E, memleketimiz için çünkü gerçekten yeşil alanlara çok büyük ihtiyaç vardır. İnsanlarımızın rahat gidip oturabileceği, e, piknik yapacağı, temiz bir hava alması, rahat bir nefes alması için çok önemlidir. Kadir kardeşime teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaş şu anda e, güzel bir şelale burada var. E, bu şelalenin ortasında bir e, cam atılmış. Şu anda gördüğünüz gibi benim altımda e, su var. Yani e, bu şelalenin üzerine ve suyun üzerine direkt diğer karşıya geçebiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi Ağrı Doğubayazıt Ararat Grand Çay Bahçesi'nde çok güzel, muhteşem bir yerdir. Yani e, buraya gelmek isteyen gelebilir. E, ben burada kapatacağım arkadaşlar.
E, adresi ben tekrardan e, size söyleyeyim. Ağrı Doğu Beyazıt Örtülü, Örtülü Köy olarak geçiliyor. Yani siz geldiği zaman kime adrese söylesen herkes burayı biliyor. Kendinize çok iyi bakın. Burası akşama doğru gelmiş. E, burada size hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.